Alt çenesi büyük olan insanlarda çene estetiğinde neler yapıyorsunuz?
Şimdi alt çenesi büyük olan hastalarda zaten üst çeneyle bir orantısızlık vardır muhakkak ki. Biz bu orantıyı sağlamak, dişlerin birbiriyle olan temasını tam düzgün ayarlamak, oklüzyon dediğimiz alanı ayarlamak ve alt çenenin büyüklüğünü röntgenlerle, işte ne diyeyim radyolojik yöntemlerle, klinik muayene ile tam tespitini yapıyoruz, ölçümlerini yapıyoruz. Şu anda kullanmış olduğumuz özel teknikler var. Hem dijital hem de piezosurgery denilen mikro titreşim yapan özel keskiler var. Bunlarla çenenin törpülenmesi veya çenenin tamamen kesilip hafifçe geriye alınması gibi çeneyi normal konuma getirme operasyonu yapıyoruz. Bu da aynı kırık iyileşmesi gibi, eğer geriye doğru tamamen almışsa kırık iyileşmesi gibi iyileşmesi oluyor. Ameliyat sonrasındaki konfor çok daha iyi oluyor eskiye göre.
Herhalde öncekine göre biraz daha morarmalar, şişmeler daha az oluyor değil mi?
Tabii tabii.
Aynı bu burun estetiği gibi.
Tabii.
Kemikle olan işlemlerde çünkü çok daha büyük komplikasyonlar olabiliyor ameliyat sonrası.
Evet. Çok doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü bu uygulanan cerrahi işlemde travma çok az oluyor. Yani yumuşak dokulara neredeyse hiç zarar vermiyor. Böylelikle çenede uyuşukluk veya işte dediğim yara iyileşmesinde gecikme veya kemikte ölme dediğimiz hani ısıdan dolayı ölme gibi bir olay olmuyor. Ve iyileşme de çok kolay oluyor. Hastalar sonrasında konforu çok yüksek oluyor.